Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. HerşeyDenBiraz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde doğal kuru nane yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kurumuş hali ve kararmadan yemyeşil kaldı böyle. Köyde bahçemizden biçtiğimiz naneler Adana'da balkonda üç günde böyle kurudu arkadaşlar. Ee, yalnız böyle yeşil kalmasını istiyorsanız renginin gölgede kurutmanız gerekiyor. Güneşte kurutunca rengi kararıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ayıkladım çöplerinden. Çöplerini de şöyle bıraktım. Gördüğünüz gibi. Zaten güzel kuruduğu için çöplerinden hemen ayrılıyorlar. Yani evde yapabilme imkanınız varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Sonuçta hazır aldıklarımızın içerisinde ne var ne yok bilmiyoruz. Evde doğal kendi imkanlarımızla kurutmak bence gayet iyi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kütür kütür sesinden de anlayacağınız gibi gayet iyi kurumuş şekilde. Şöyle kevgire neden koydum? Toz haline getirip kullanıma hazır edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu sert bir şekilde bastırınca üstten kevgirden geçirince şöyle toz halinde tepsinin altına dökülecek ve kullanıma hazır hale gelecek. Rengini de görüyorsunuz arkadaşlar. Çok canlı ve güzel bir rengi var. Evde kendi imkanlarınızla kurutmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gayet güzel kurudu. Şöyle görüyorsunuz. Yani mutlaka tavsiye ediyorum. Hazır almaktansa en, evde kendi imkanlarınızla kurutmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel kurudular. Videomu izleyip sonuna kadar geldiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.